Ama şu anda motorun dışında olan her şey, yani dizaynının tamamı. Mesela ön dingil sistemi, bazı insanlar zannediyor ki bunun sadece dış göründüğü kadarıyla yapılmış diye. Halbuki öyle bir şey yok. Bunun bir de bunun her tarafı farklı şekilde tasarlanmış, ölçüleri de farklıdır. Mesela ön dingil sistemi, yani e, süspansiyon sistemi tamamen bana ait bir şey. O da ayrı bir tasarım. Arka dingil sistemi, fren sistemleri, mesela iç dizayn olsun. Tamamen farklı yani sadece motorunu söküp aldığınız zaman geriye kalan tüm sistem tarafımızdan yapılmıştır. Sanayi Bakanıma çağrım, bu işi teşvik etmek için, bu işin kültürünü geliştirmek için mesela bu arabayı yapan bir kişiye bir ödül vermesini istiyorum. Bu arabanın, bu emeğin karşılıksız kalmaması lazım. Kültür böyle oluşur.
Yani ilk yerli arabayı ben yaptım.
Evet. İşte görüyorsunuz. Devrim arabalarından sonra yani motorun haricinde yüzde yüz, bak motorun haricinde yüzde yüz yerli bir üretim yapan kişiyim ve tek başına yapmışım ben bu işi.
İlk yapan sizsiniz.
Evet, kendi garajımda yaptım üstelik.